Türkiye'nin en büyük yemek okuluna hoş geldiniz. Bu okulda etrafta sadece güzel kokular değil, kocaman kahkahalar da yayılır. İki tane zinger burger istiyoruz. Çanta mağazası orası. Pardon. <laughs> Yeri gelir tereyağlar erir, yeri gelir içimizin yağları. Allah sahibine bağışlasın. Sahibi yoksa da <laughs> benim evlenimizin. Evet, köftelerimiz güzel kızarır. Ya yüzümüz daha da güzel. Her ısırdığında, yine seni ısırmak değil, dinlemek diyelim. <laughs> Bir olmadı. <laughs> Bu okulda gözlerimiz soğan doğramanın yanı sıra şimdi burada hmm, ailemizin büyüklüğü karşısında da yaşarır. Ben teyzemi kaybettim geçen hafta. Bu süreçte benim yanımda sizi ben çok hissettim. Kocaman bir aileyiz ve bunun bana ne kadar iyi geldiğini bir kere daha hissettim. Övünmek gibi olmasın, okulumuzda her türlü ders aleti var. Her türlü derken bayağı ciddiyiz.
Heh. Tuz.
Yıllarca bu konular gerçek hayatta ne işimize yarayacak diye okula gittik. Hayatta en çok işimize yarayacak okula her hafta yeni videolar yüklemekten gurur duyuyoruz. Karnım acıktı ve çok uykum var ama yarın da sınavım var tarifi yapmak istiyorum. Korkmayın, yemek okulunda sınav yok ama devam zorunluluğu var. Bu yüzden ne yapıyoruz? Nereden abone oluyoruz?
Hemen abone oluyorsunuz aşağıya.
Abone olun.
Süper.
Abone oluyoruz. Kanala abone olun. Ama abone olun.
Eyvallah.
yirmi beşinci kez diyorum ki kanala abone oluyorsunuz.
Ne oldu? <laughs>